Kaybetmişim. Arsız vakitler almış bütün varımı. Hangisinde bilmem, çare taşımayan yıllardan biri götürmüş bir yarımı. Böyle ışıksız, böyle gönülsüz kalıvermişim yollarda. Ne diyeyim şimdi? Kim duyar, kim umursar yalnızlığımı, güçsüzlüğümü, ümit eden yerlerime atılan düğümü? Bir yarım bende kalmış, tek kanatla uçamıyorum. Bir yarım sensin. Gül pazarlarında parasız pulsuz kalmışım. Öyleymişim. Elim böğrümde, kıvrım kıvrım dolaşarak gün saçağı tentelerin altında tebessümler kovalayan bir adammışım. Garip bir şeymişim. Gölgeme basarlarmış mutluluğa gül yaprağı takas eden kör satıcılar. Arifler, dervişler, nuru alnında parlayan gök yüzlü analar varmış oralarda. Mavi mavi severlermiş, uğrun uğrun kaçarlarmış azaptan. Bir okşayışlarına verirmişim neyim yoksa. Yoksa bir daha saramazmış kirli kâküllerini terk edilmiş çocukların. Kollarım sensin. Sonra denizlerde bir sünger avcısıymışım, vurgun yemiş. Duman duman kurtarırlarmış beni nefesimi parlatan yosun kokulu tayfalar. Yeniden doğmayı öğrenirmişim. Seni sevmek gibi olurmuş bu. Belki bu yüzden hala bir ben varım yokuş başlarında ölüme korkmayı bilmeyen. Bir sen varsın süzülüp geçiveren taş duvarlarından. Eğilip içmek istiyorum ki berraksın, buz gibisin, sıcaksın, kaynıyorsun. Can suyum sensin.
Göçmüşüm sonra ben. Yeni ülkelere hayallenirmiş tüyü bitmemiş kuşkular. Kervanmışım, altlarında atmışım, arabaymışım. Bilmediğim yollarda bir kılavuzmuşum ki neyi nereye götürdüğümden habersiz, yükümü en son çöllerde bırakmışım. Kavrulmuş mevsimler ortasında sensiz kalmışım, anladın mı beni? Göçlerin en hazin olanıymışım ben. Kendimi alıp meçhule, uzakları alıp sana, cinneti alıp kendime taşırmışım. Sudan geçer, yardan aşar, üçer beşer ardımda bırakırmışım şehirleri, kasabaları. Ne doğduğum, ne doyduğum yeri sevdim ömrümce. Sevdiğim yere gidermişim her seferinde. Ezberlenmiş adımlarla bulurmuşum tozlu yollarını, köyüm sensin. Yağmurmuşum. Saçlarına düşen o ilk haberci damlaymışım mesela. Tenine kadar süzülür, vuslatın provasını yaparmışım oracıkta parçalanarak. Suçlular gibi başı önüne girermişim abigahına. Damlaymışım ya hani, ıslak ıslak devirirmişim gözlerimi. Önce ayaklarına, sonra dizlerine, sonra artık tümden sana. Aklımı alırmış süzülüşün, gider bir pencerede soluklanırmışım. Gelip omzuma koyunca elini, gelip sırtıma söyleyince ilk kez sevdiğini, gelince o kadar yakınıma, uçmaya varacak küçük bir kuşmuşum. Unutmuşum. Nasıl da söylemedim bunu sana, sıcacığım, yuvam sensin. Bilsen nasıl yorulmuşum. Ne gitmek isteyecek kadar özlediğim bir dost var, ne bir dostun adını söylemeye mecalim. Bir seni çağırmayı talim etmişim meğer, seninle kurmak istermişim meclisi. Oysa sen gelmiyorsun ve ben başka kimseyi davet etmemişim.
Kul sevmemişim, can bilmemişim, yar olmamışım insana. Bir sana, bir senin taşlaşmış bakışlarına, çekirge yağmurlarında kalmış tarlalar gibi tükenmiş, hastaymışım. İlacım, devam sensin. Nefesim, havam sensin. Muştumsun, savam sensin. Alemde davam sensin. Mizacım, şuurumsun, nüvemsin, hamurumsun. Öğüt bizi, kır bizi, vur seni de yoğur bizi. Aldığım kıvam sensin. Harcım sen, sıvam sensin. Olmayacak duam sensin.